Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte böyle e, klipsli, rengi de şahane bir e, çanta yapacağız. Sonucu nasıl olacak ben de bilmiyorum. Çünkü çoğu projeye sizlerle birlikte başlıyorum. Tamamen sizlere fikir olması için yapıyorum. E, şöyle spagetti yarnın makrome polyester ipi var bakın. iki milim kalınlığında ve yüz gram ağırlığında bir ip bu arkadaşlar. E, yapısı dokusu gayet güzel. E, bunun bir tık kalınları da oluyor ama e, spagetti yarndaki iki milim olanı. E, şöyle ekru e, şeker beyazı renginde bir e, ip bu. Şöyle de gold renginde yirmi santim ebatında e, bir klipsim var bakın. Şöyle de zinciri var. Oldukça şık ve güzel bir klips. Bununla böyle tam da düğün mevsimleri geliyorken böyle özel günlerinizde özellikle takabileceğiniz bir çanta yapmak istiyorum. E bence ebatı olarak bu çok büyük olmayacak, çok da küçük olmayacak. yirmi santim bir taban yaptım çünkü. E, bir de şöyle üç buçuk milim e, tulip tığ kullanacağım. Sizler farklı e, iplerle de tercih edebilirsiniz ama sayısı vesaire nasıl olur inanın bilmiyorum. O yüzden bu tarz sorulara cevap veremiyorum. Şimdi gelelim nasıl yapacağız. Bakın klipsli çantalarda e, şöyle bir mantık var. Bakın öncelikle bir taban oluşturmamız gerekiyor. Şöyle. Bakın. Şöyle bir miktar pay var burada. Çünkü bir de buna çerçeve gideceğiz. Ben taban olarak başladım. Çok da basit ve e, kolay ilerliyor. Sık iğne ile başladım. Size yine başlangıç olarak böyle ufak e, bir e, parçayla göstereceğim. Daha sonra bunun üzerine gideceğiz ve modeli kuracağız. E, şimdi şöyle yirmi santim klipsime e, yirmi santime yakın bir taban oluşturdum. Tam olarak bakın yirmi santim değil çünkü şuralarda biraz pay var, boşluk var. Bunun içerisine sığacak kadar tabanımızı başlayacağız. İstediğiniz taban yöntemini kullanabilirsiniz ama ben hep kolaydan yana olduğum için direkt e, klipsimin içi kadar zincir çektim ve üzerine hemen e, sık iğneler gittim. Toplam on dört sıra örmüşüm. Benim sık iğnelerim e, çakma sık iğne dediğimiz üzerine aldığım yöntemle e, on dört sıra örmüşüm ve şimdi bir sırada böyle çerçeve gideceğiz. Daha sonra model kurmaya başlayacağız. E, bu şekilde başlangıç olarak bakalım kaç tane e, ip gidecek bu çantaya bilmiyorum. Bunu da sonunda söyleyeceğim ve açıklamaları da yazarım. Şimdi birlikte e, tabanımız başlayalım.
E, şunu da belirtmek isterim ki biliyorsunuz ki iplerim Spagetti Yarn'ın ipleri. E, içeriklerimde genel olarak onların iplerini kullanıyorum. Sitesinden yapacağınız e, iki yüz T L ve üzeri alışverişlerde e, Reyyan on kupon kodu ile iplerinizi indirimli, yüzde on indirimli bir şekilde alabilirsiniz. Aksesuarlarımı da Angel Çanta aksesuardan temin ediyorum. E, sitesine ya da Instagram adreslerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben tabanımda otuz iki adet zincir çekmişim. otuz adet ilmek e, sık iğne elde etmişim. Şimdi şöyle sizlere küçük bir parçada gösterebilmek adına şöyle zincir çekeceğim. Çok basit e, bir yöntem bu zaten. Dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Şöyle klipsimizin ebatı kadar zincirimizi çektik. Şöyle yeterli. Daha sonra üzerine alacağım bakın. Hemen şurada bir değil ikinciye batıyorum. Şöyle üçünü aynı anda geçiriyorum. Bu bizim çakma sık iğnemizdi. Yan boşluğa geçiyorum. Üçünü aynı anda geç. Bu yöntemle tabanımı oluşturacağım. Tüm boşlukları bu şekilde batarak ilerleyeceğim. Bu yöntemi birçok çantada kullanabilirsiniz. Şöyle son boşluğuma da battım. Bakın şöyle görünüyor. Bir, iki zincir çektim ve döndüm. Şimdi aynı şekilde yine tüm boşluklara batarak e, yapacağım. Bakın şöyle hemen yanındaki ilk boşluğa battım. Devam edeceğim. Yaptığımız başka hiçbir işlem yok. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır diye sizlere e, göstermek istiyorum. Yeni başlayan, hiç örmeyen arkadaşlar olabilir.
Son boşluğuma da battım. Yine iki zincir çekip döneceğim. Hemen şu ilk boşluğuma batıyorum. Devam ediyorum bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Taban böyle çok basit ve pratik bakın. on dört sıra örmüşüm. Ee, sizler dediğim gibi klipsinize göre zincir çekin ve sıralamasını oluşturun. Şimdi istediğimiz boyuta ulaştık. Ne yapıyoruz burada artık? Ee, kenar çerçevesi gideceğiz. Şöyle bir sıra. Bu sebeple de şurada bir sıramız daha oluşacağı için tam klipsimizin içine uygun bir e, taban oluşacak burada. Şimdi şöyle bakın. Burada son e, battığım ilmek. Şöyle bir zincir çekelim. Şuraya bir adet sık iğne yapalım. Aynı boşluğa iki tane olmuş oldu çünkü. Daha sonra şurada bulunan bakın şu aradaki ilmeğe bir tane sık iğne yaptım. Şimdi şurada bulunan bakın örmüşüm burayı trabzan. Bunun iç kısmına batıyorum. Buraya da bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra şurada önümde bulunan boşluğa batıyorum. Şuradaki boşluğa batıyorum. Bakın bir, şurası iki, şu üç bakın. Bu şekilde sık iğnelerimi dolduruyorum. Ne dedik? Şurada bulunan ilmek bakın. Buraya bir, şurada bulunan ördüğümüz sık iğnenin içine batıyoruz. Şurada da boşluğa batıyoruz. üç aşamada. Şöyle devam edeceğim aynı şekilde. Karşı tarafı da aynı şekilde batacağım çünkü. Sık iğnenin içine battık ve boşluğa battık. Şimdi burası böyle bakın gayet kasmadan, geniş de olmadan bitti. Şimdi şöyle dönüyoruz artık. Dönüş yapacağız. Ee, şurada bulunan bakın burada ilk ilmeğim var. Buraya batıyorum. Ve buraya bir adet daha batacağım. Dönüş yaptım. İki adet battım bu köşe boşluğa ve geri kalan yerlere birer tane batarak ilerleyeceğim.
Her bir boşluğa sık iğne yaparak köşe e, yapıyorum. Şu an kenar çerçeve yapıyorum daha doğrusu. Şöyle. Şöyle tüm etrafını şuraya kadar gideceğiz. Her birine sık iğneler şeklinde devam edelim. Şimdi şöyle köşeye geldim bakın. Köşeye yine iki tane batacağım. İki sık iğne yapacağım ki dönüş olsun. Daha sonra bu sırada da şöyle şuraya bir adet battım. Sık iğnemin içine batıyorum. Şurada bir ipimiz var. Buna batıyorum. Bakın arada. Daha sonra şuradaki boşluğa batıyorum. Yine üç aşamada olacak bu iş. Şöyle sık iğnenin içine bir tane, şu ilmeğin arasına bir tane, şuradaki boşluğa bir tane. İlmeğimizin içine, şu ördüğümüz köşe noktamızın içine ve boşluğa batarak bu kenara da gideceğiz. Şöyle. Daha sonra yine buralara da şu köşe boşluğuma da çift batacağım. Buraları tek geleceğim. Burada birleştirme yapacağım. Sıra sonuna geldim. Şöyle bakın. Şuraya bir tane batıyoruz. Ve buradan sonra bakın şurada iki adet var. Şu benim son ilmeğimdi. Bunun içine batıyorum. Ve bunu da içinden şu şekilde geçirip birleştirme yapıyorum. Tabanım bitmiş oluyor. Şöyle elimle güzel bir çekiştiriyorum ve düzenleme yapıyorum. El ütüsü yapıyorum. Alıyorum bakın klipsimi. Gördüğünüz gibi gayet ebatı klipsime uygun oldu. Gördüğünüz gibi. Sizler de kendi klipsinize uygun sıralamada e, tabanlarınızı oluşturun. Sonra üzerine istediğiniz modeli gidebilirsiniz. Biz şu anda bakalım e, nasıl bir model gideceğiz. Sizlerle birlikte onu başlayalım. Ben şöyle sıra sonuna geldim bakın. Burada şöyle bakın. Aynı boşlukta iki adet görüyorsunuz. Bu sık iğnem, bu e, çakma sık iğnem olan. E, şimdi böyle şuraya, şu boşluğa bir tane daha sık iğne yapacağım. Ve burada bulunan boşluğa birleştirme yapacağım. Bu şekilde daha e, düzgün bir birleştirme oluyor. Şimdi artık bir sıraya geçiyoruz. Burada bir zincir çekelim. Şöyle gevşek, çok da sıkı olmayan bir zincir bakın. Burada ben şimdi şöyle bir model kuracağım. Şu ipimi alacağım, batacağım. Şurada bulunan bakın sık iğnemin tepesinde bulunan iki adet ilmeğin arka tarafına batacağım.
Şöyle içinden geçirip biraz uzatıyorum ve üçünü aynı anda geçiyorum. Son ilmeğimi alıyorum ve yandaki şu tekini alıp üçünü aynı anda geçiriyorum ve bunu yaparken biraz uzun tutuyorum. Şöyle son ilmek, yan ilmek ve uzatıp üçünü aynı anda geç. Son ilmek, yanındaki ve üçünü aynı anda geç. Şöyle. Burada şu işlemi neden yaptık? Bakın şurada bir çizgi göründü. Bu yukarı tarafa doğru çıkalım diye. Tek kanadını aldığınızda bu şekilde ilerlersiniz. Şimdi şöyle yine son ilmek, sıradaki ve üçünü aynı anda geçir. Son ilmek, sıradaki üçünü aynı anda geçir. Model bu şekilde devam edecek. Bu model esasında kağıt ve rafya iplerle, daha doğrusu rafya iple çok daha iyi görünüyor. Bu modeli belki biliyorsunuzdur. Bir sıra buradan örüp bir sıra da içten ördüğümüzde böyle çapraz çapraz saç örgüsü şeklinde oluşuyordu. Bunu, bunun farkı ise hep bu taraftan öreceğiz. Yani çaprazlar hep öbür tarafa doğru batacak, bakacak. Şöyle yine son ilmek sıradaki şeklinde her birine birer tane batarak devam edelim. Gayet örümü kolay. Böyle bir model kurmak istedim. Sizler istediğiniz modeli kurarak e, klipsli çantalarınızı yapabilirsiniz. Modeli bu şekilde devam ettireceğiz. Şöyle ta ki buraya gelene kadar birleştirme yapalım. Daha sonra bir sonraki sırayı göstereyim size. Modelimizin şekli de belli olmuş olur. Ee, istediğimiz ebata uzunluğa ulaşana kadar e, bu modeli öreceğiz böyle. Daha sonra klipsimizi e, çantamıza sabitleyeceğiz. Nasıl yapacağım hakkında da inanın fikrim yok. Şöyle vidalı bir e, klips. E, sona geldiğimde <laughs> sizinle birlikte tecrübe etmiş olacağım. Bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi ben şöyle sıra sonuna geldim. Burada bakın e, birleştirme yapmayacağım. Bu modelde e, birleştirme yeri olmadan dönerek ilerleyeceğiz. Bu sebeple şurada bakın son ilmeğime batmış bulundum ve artık e, yine aynı şekilde şöyle şuraya batıyorum ve karşıda bulunan bakın ilk boşluğa şöyle batacağım. Batarken de şuradaki bakın şurada bulunan Şu ipleri de almayı unutmayacağım. Yani bakın şöyle bir, iki, üç adet olacak tığımda. Bu şekilde batacağım, içerisinden geçirip uzatacağım ve öreceğim. Şöyle yine son ilmeğimi aldım, yana geçtim, uzatıyorum, örüyorum. Son ilmekten geçtim. Şu şekilde üçlü bir şekilde ilmeğimi aldım, uzattım ve ördüm. Bu şekilde hiçbir birleştirme izi olmadan çantamızı tamamlayacağız. Ve uzatıyorum, bakın gördüğünüz gibi. Son ilmeği aldım, yana geçtim, uzattım, ördüm. Ne kadar uzattınız ve tabii tutarlı bir şekilde o kadar güzel düşecektir modeliniz. Şu başlangıç noktam benim, artık burada hiçbir birleştirme vesaire yapmadan yine bakın döne döne örmüş olacağım. Ve yine tabii çantamı burada bitireceğim. İstediğim ebata ulaşana kadar e, bu şekilde modelimi kuracağım. Bakın ben birleştirme yerine geldim yeniden. İkinci sıram bitiyor, artık üçüncü sıraya geçeceğiz. Burada şöyle yine dümdüz hiçbir işlem yapmadan devam ederek ilerleyeceğim. Bakın modelimiz böyle üst üste kurulacak. Bunlar bu şekilde ilerleyecek. Şimdi ben şöyle çantamı tamamladım. Toplam on altı santim ebatında oldu. Şöyle de son iki sırayı sık iğne gittim. Yine sizlere göstereyim. Şurası benim başlangıç noktam. Başlangıç noktama kadar ikinci sıramı da bitirmiş oluyorum. Bakınız burası son. Burada artık şöyle birleştirme yapıyorum ve bitiriyorum. Bu ebat bana yeterli geldi. Ee, toplam iki yüz gram ip gitti. Neredeyse hepsi bitti. Sizler daha uzun yapmak isterseniz üçüncü bir ipi alabilirsiniz. Burası iki yüz gramdan çıktı. Şöyle tabanı da İç kısmına şu şekilde plastik bir kanvas koydum. Ee, daha sert, daha kıvamlı durması için sizler kalın bir keçe de koyabilirsiniz ya da tercih etmeyebilirsiniz. Şu şekilde kenarlarını biraz ovallik verdim. Şimdi şurada son iki sırayı sık iğne gitmemizin sebebi şöyle klipsimizin içerisine rahat bir şekilde e, sabitleyebilmek için. Bunu da törpü yardımıyla itireceğiz içine. Şöyle şu e, delikli kısımlardan vidalarımızı takacağız ve o şekilde sabitlemiş olacağız. Tabii ki bundan önce e, yapmam gereken bir işlem var. Şöyle astarımı yaptım. Şu şekilde bakın. Çok pratik bir e, astar yapımı bu. Ufacık bir detayla astarımız tabanlı oldu. Bakınız. Bu şekilde astarımı yaptım. Çantamıza sabitleyeceğiz. Şöyle gerdirerek, çünkü polyester olduğu için ipimiz biraz gerdirmemiz gerekiyor. Şöyle şu noktadan sabitleyebiliriz bence. Çünkü klipsimizi takacağımız için daha rahat takmamız için şuralardan sabitleyelim. Evet, çantamı tamamladım. Astarımı sabitledim. Bakın şu şekilde. Çok da yakıştı. Şöyle klipsimiz yirmi santimdi. Tabanımız da yirmi santim oldu. Klipsli çantalarda e, bu mantıkla örebilirsiniz. E, diğer ebatlarımda on altıya, boylamasını on altı, enine yirmi santim bir çanta oldu. Şimdi e, artık son aşamaya geldik. Klipsimizi çantamıza sabitleyeceğiz. Bunun için de şöyle şu şekilde çantamızı şu kısımlar tam orta noktaya denk gelecek. Çantamızın şu yan kısmının ortasına denk gelecek. Ve şöyle bir e, törpü yardımıyla ittirerek e, iç kısmına yerleştireceğiz. Şöyle hemen şuradan başlayalım. Şöyle bir sırayı içerisine bakın şöyle yerleştirdim.
Bu şekilde tüm kenarlarını içerisine böyle yerleştirelim. İyice ittirmeniz çok önemli bakın. Son bir sıra ördüğümüz e, tüm sık iğneler içerisine girmiş olacak.
Bakınız, tamamını yerleştirdim. Mis gibi oldu gerçekten. Şöyle de üç tanesini taktım. Şöyle ucu yıldız olan küçük bir e, tornavidam var. Bununla şöyle sırasıyla vidalarımı sabitliyorum. Ucunun da mıknatıslı olması çok kolaylık sağladı işime. Çünkü vida küçük olduğu için e, uğraştırıyor. Gördüğünüz gibi klipsli çantanın hiç de zor bir yanı yok. Tabii ki benim anlattığım yöntemle. Böyle hepsini sırayla vidalayalım, sabitleyelim ve çantamızı tamamlayalım. Evet, çantamı tamamladım. Bakınız, ışıl ışıl gold ve e, böyle renk tonu, ekru diyeyim e, ya da inci beyazı gibi bir renk, şeker beyazı, öyle bir renk. E, gerçekten çok uyumlu oldu, çok da yakıştı. Bayıldım. Yani sonuç harika oldu. Şöyle. Her detayıyla şahane bir çanta oldu arkadaşlar. Benim içime çok sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek alırsanız çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.